Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi karış karış dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü lezzet durağımıza Niğde merkezden sesleniyoruz. Bircan Çorbacım Kahvaltı Kavurma Dünyası'nın konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz, ayrıca firma ortağımız Şava- Savaş Bircan bulunmakta. Bakalım bize lezzetleri ve bu şirin mekanıyla alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar Cemre Hanım. Öncelikle hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
İlk önce sizi tanıyabilir miyiz? Bircan Çorbacım Kahvaltı Kavurma Dünyası kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi Savaş Bey?
Buranın hikayesindeki e, güzel gelişim şu şekilde oldu. Öncelikle biz bu işe e, uzun zamandır aşinaydık. Yani böyle bir sektör içerisine girmeyi ben uzun zamandır istiyordum. E, abim, kardeşim ve ben, zaten abim bu işin duayenı, e, mangal sektörü üzerinde. Bize de onun e, göstermiş olduğu yol çizgisinde bu işi yapmak düştü. E, amacımız e, Niğde'de bu tür bir sektörün eksik olduğunu hissediyordum ben zaten. E, gece gündüz yirmi dört saat hizmet veren çok esnaf arkadaşlarım var ama ben biraz daha güzelini yapıp daha güzel hizmetle daha ileriye uygun, güzel, şeffaf, ekonomik, yani her şeyi bir araya toplayıp en güzel şekilde hizmet verebilmek için bunu biz Niğde'mize kazandırdık.
Yani kaliteli ürünü uygun fiyat politikasıyla buradaki müşterilerle buluşturduk aslında.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Hem en kalitelisi, hem en güzeli, en temizi, en lezzetli ve en ekonomiyi.
Pekala, burada görüyoruz birazını tabii ki de. Diğer kısmında, diğer kelebek ekranımızda görüyoruz. Burada lezzetlerimiz arasında neler bulunmakta?
Şimdi e, iş yerimizde çorba üzerine her şey bulunmakta. Paça, işkembe, mercimek, yayla, e, tavuk e, ve özellikle beyranımız e, Niğde tarafından, Niğde halkı tarafından fazla bilinen bir çorba değil ama Antep usulü, Antep yöresine ait bir çorba. Biz o lezzeti Niğde'ye getirip en güzel şekilde sunmaya çalıştık. Ve e, herkesten sağ olsun bu damak tadını yakaladığımıza da eminim. Bütün müşterilerimiz e, her zaman teşekkür ederek kalkıyorlar. Herkesi bu beyran çorbamızı isme, içmeye davet ediyorum.
Onun haricinde?
Onun haricinde e, öğlen aparatiflerimiz var. Ekmek arası kıyma, kavurma, tavuk. Bunları biz pilav üstü olarak da sergiliyoruz. Ayrıyeten iş yerlerine e, servis düzenledik. Servis araçlarımız var. İş yerlerine de servis yapıyoruz. Yani herkesi iş yerimize e, davet ediyorum. Çıkıp çıkıp gelsinler.
Pekala, aynı anda burada kaç misafir ağırlayabiliyoruz? Kapasitemiz nedir Savaş Bey?
Kapasitemiz e, küçük şirin bir yer. Yani yirmi kişilik kapasiteye sahibiz ama e, herkes birbiriyle aile bağı kurdu zaten burada. Gelen herkes birbirini en güzel şekilde karşılıyor. Hep beraber daracık yerde kocaman bir dünya yaratıyoruz.
Biz bugün şahit olduk, birbirlerini tanımayan insanlar bile müsaade isteyip aynı masada oturup yemeklerini yiyebiliyorlar.
Evet, o aile ortamını biz burada kurduk. Yani herkesi bekliyorum.
Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kendinizi nerelerde görüyorsunuz Bircan Çorbacım Kahvaltı Kavurma Dünyası olarak?
Ya bu sektörde ne kadar ilerleyebiliriz bilmiyorum ama her zaman için ileriye dönük bir hedefimiz var tabii. Yani alternatif olarak e, mesela Niğde'de şırdan e, herkes bilir, herkes görür ama sevip sevmeyenler de var. Biz bu şırdan işine de girdik. E, gece akşam yirmi dört saat çalıştığımız için akşam altıdan sonra e, şırdanımız da çok meşhur. E, temizlik, hijyen çok önemli. Damak tadı mükemmel. Herkes ondan da memnun. Yani her gün e, biz şöyle dedik. Biz bu aile ortamını kurduk.
En büyük de farkımızı böyle koyduk.
İstek talep meselesi olarak önümüzü o şekilde görmeye çalışıyoruz.
En büyük farkımızı da koyduk diyorsunuz. Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve en önemlisi Niğde halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Yani herkesten desteklerini bekliyorum. Gelip damak lezzetlerimizi tatmalarını bekliyorum. E, dediğim gibi çok güzel, çok kaliteli, hijyen. Çocuğumun yiyeceği yemeği buraya hep birlikte yemek için koydum. Bedavadan bir tık fazla, çıkın çıkın gelin.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bircan Çorbacım Kahvaltı Kavurma Dünyası olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de sefa geldiniz.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Niğde Merkez'den seslendik. Bircan Çorbacım Kahvaltı Kavurma Dünyası'nın konuğuyduk. Sıcacık çorbanızı içip keyifli vakit geçirmek istiyorsanız ve bu lezzetleri tatmak istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.